Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Free Fire oyunuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün bir bomba takımını merak ediyorum. Bomba takımı. Bu arada bomba takımında beş kişi oynayabiliyormuşuz. Ben bir dünyaya davet atayım. Acaba kim gelecek? Bir merak ediyorum ya. Kim gelirse gelsin ya. Bir yeter ki güzel biri gelsin. Hoş geldin kanka, hoş geldin. Selamünaleyküm. Eyvallah, teşekkürler. Şöyle bir kalp daha atayım. Başlatıyorum. Postacı gelmiş. Antalya M sekiz iki B. Hmm, sniper'cı bu. Sanırım sniper'cı. Neyse, iki kişiyle bakalım neler yapabileceğiz. iki, dört, beş kişiyiz. Bir bomba takımını merak ediyorum, acaba nasıl bir şey? Acaba ne yapıyorlar arkada ya? Ben onların sesini şöyle bir kısacağım. Ne alayım? Şunu alayım. Bir de şey nerede bu? Evet. Bu daha iyi. Bunu alırsam içim rahat eder ha. Hadi bakalım. Neler olacak bir görelim. Uf, helal olsun sana. Lan bombayı kurmuşlar. Ben onu fark etmedim. Koş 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 koş. Hızlı hızlı hızlı. Bir bakayım. Aferin sana. <laughs> Ya şuna bak ya. Kaybettik ya. Ya böyle de oynanmaz ki kanka. Kaybettik. Neyse, diğer maçı kazanırız. Bu arada dört yapan oyunu kazanmış oluyor. dört defa yani kazanan oyunu da kazanmış oluyor. Gördün gördün, evet. Öldüremeyecek onu. Al işte. Salak. Başka bir şey değil ya. Bu sefer ben şöyle M P alayım. Güçlendireyim. Aa, bir de buz nerede? Buz çok önemli burada. beş yüz kalsın cebimde, beş yüz. Tek başıma bir orduyla savaşacağım lan ben. Onlar şurada, bir de şurada geliyorlar. Öyleyse ben şurada bekleyeceğim. Şurada bekleyeceğim. Evet. Oraya gidersem belki indirebilirim onları. Şu tabancaya da gerek yok. Hop gördüm.
Hop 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 hop. Dur dur. Dur dur dur. Hepsi dalıyor, hepsi dalıyor, dur. Hepsi dalıyor ya. Ben hangi birine vurayım? Hepsi dalıyor ki. Bak. Bak adam tabancayla gidiyor bak. Ya kanka hepsi tabancayla gidiyor. Ben ne yapabilirim ki? Mal ya. Hakikaten mal ya. Bak. Bombayı aldım. Bunu aldım. Şunu da alayım. Bir tane daha yükselttim. Buzu alayım iki tane. Tamam. bin T L cebimde kalsın. Bu sefer yeneceğim. Hakikaten diyorum, bu sefer yeneceğim. Gelin lan. Hadi bakalım. Hadi kim kim daha güçlü görelim. Hadi. Elinizden gelen ardına koymayın. Hadi. Kimse yok. Biri var. Soldan. Yukarıdan. Yukarıya çıkabiliyor muyum? Hayır. Hadi bak bana. Bak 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 bak. Al şu bombayı. Aldım o bombayı. Yat aşağı. Kim sıkıyor bunu? Bu arkadaşı kim sıkıyor? Hop dur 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 dur. Şurada üç vardı. Alayım. Uf, kafaya bak be. Güzel kafa gitti. Al şöyle bir like'ı. Hı. Demiştim size kazanacağım diye. Hafife almayın lan beni. Bu sefer neyi alalım? Bu sefer A N G'yi alalım. Hadi. Bir de A N G ile oynayalım. Bakalım ne olacak. Bir de şey, mantar alalım. Ama bu sefer sağdan gidelim. Bu sefer sağdan gidelim. Sola gidersek onlar da oraya gidecektir büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Bomba kimde? Bomba kimde acaba?
Hadi. Şöyle bir bakıyorum. Kimse yok. Aha, kim vurdu bana? Nereden vurdu? Uf. Uf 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 uf. Çok güzel kafa gitti. Hadi gel bakalım, gel. Gel çık oradan. Uf. Tamam. Başka? Uf. Bir kişi kaldı. Kazandık oyunu. Haydi bakalım. Haydi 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 arkadaşlar. Güzel kafalar gitti. on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş bitti. Kaç, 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 kaç. Kaç, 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 kaç. Hop. Yat aşağı. Karşımda çıkacak mı? Hayır, çıkmadı. Güzeldi, bayağı iyiydi. Şimdi şöyle bir, hayır bir dakika, şöyle bir dursun. Şunu alayım. Bir de şu M P'yi alalım. Evet. üç yüz T L cebimde dursun. Bayağı bir güzeldi. Bayağı bir keyifliydi. Bu ne? Ya keşke şöyle işaret verseydin ya. Keşke şöyle işaret verseydin ya. Neyse, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Haydi gidelim. Gidelim, gidelim, gidelim. Var mı kimse? Yok. Şuradan bir çıkacağım. Yok. Sana bir şey söyleyeyim mi? Pusuyorlar bunlar. Uf. Önüme çıkma, önüme çıkma, önüme çıkma. Önüme çıkma. Buzum yok, buzum yok. Önüme çıkma. Uf. Güzeldi. Tamam, bombayı kurdu arkadaş. İki kişi var. Tamam, sakin. Çık oradan. Çık oradan hadi. Oradasın biliyorum. Ben rushladım ya. Aa.
Yazık lan adama. <laughs> Gayet güzel, gayet güzel. Bu maç güzel kafalar gitti ya, sevdim. Şöyle bir fullleyelim her şeyi. İki tane şöyle alalım. Evet. A N G'li güzel kafa gitti ha. Başka bir şey almama gerek yok. Evet. Devam. Bir daha gidelim. Ama adamlara da üzülüyorum ya. Hakikaten. Şunlara baksana. Hı. Çok sıkıntılı. Oha, A V M ile kafa gitti. Şöyle biraz bakayım. Yok. Var mı sağda solda? Aha. Orada biri var. Tamam, geldim geldim geldim. Kanka pusuyorlar. Pusuyorlar kanka, pusuyorlar. Uf. Al bakalım şu bombayı. Uf, vurdum ya. Vurursun onu, vurursun, vurursun. Nasıl ya? Yahu siz kaybettik ya. Oo. Salak resmen ya bunlar. Ya siz malsınız ya. Her şey benim mi yapmalıyım? Bir dakika, ben şunlara söyleyeyim B'ye gidelim diye. Bir dakika. Kes B'ye git. Bir dakika ya. Bunlar harbi çok sıkıntı ha. Bu ne ya? M P kırk. Gel bakalım. Bunlar harbi çok fena kaşınmaya başladılar ya. Hadi. Helal, onu halletti. Aha, kazandık oyunu. Bitti. Oyun bitti. Bitti oyun. Bitti oyun. <laughs> Ya. İşte oyun böyle oynanır. Birinciyim. üç bin hasar atmışım arkadaşlar. üç bin hasar. Gayet güzel. Gayet güzel.
Gayet güzel. Sağ olasın postacı. Bayağı keyifliydi bomba takımı. Bomba takımı harbi çok güzel, beğendim. beş kişiyle oynanıyor arkadaşlar. Bilmeyenler için söyleyeyim. Vid- Buraya kadar izlediyseniz videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Sizler için desteğiniz benim için çok ama çok önemli arkadaşlar. Evet. Buraya kadar izlediyseniz videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.